Burada bir milyon köylü var ve onlara en korkunç modları denettireceğim. Tamam millet, ilk modu başlatacağım ama burası çok aydınlık. Heh, böyle daha iyi. Sunucu ilk modu çalıştır. Tamam, neden bilmiyorum ama köylüler farklı yerlere ayrılıyor.
Bunu yapamam, çok korkuyorum.
Aa, cidden mi? Gel yardım edeyim.
Umarım bu işime yarar.
Tamam, ağaç kesiyorsunuz ha. Vay, kendinize ev mi yapıyorsunuz?
Kanka sence ilk not ne? Bilmiyorum ama bana bulaşmak istemez. Kerem hayır.
Oh be, evi bitirmişsiniz. Burayı çok güzel yapmışsınız. Burada size bir şey olmaz. Hey, kamp ateşinde ne yapıyorsunuz?
Hadi kamp ateşinin etrafında toplanalım. Kamp ateşi.
Aa, millet bir şey yapın. <gasps> Adam herkesi öldürüyor.
Bunu ailem için yapıyorum. Ha.
Aa, bu mod çok güçlü. Bu da ilk mod. Ne kendisini klonladı. Köylüler geçmiş olsun. Millet onlarla şimdi savaşın. Ya nereye kaçıyorsunuz?
Lütfen çocuğumu öldür, beni öldürme.
Ya çocuğu yem olarak mı kullanıyorsun? Aa, işe yaradı sanırım. <laughs> Çocuk kurtuldu.
Efendim canavar buraya geldi. Sakin ol asker. Ama efendim hepimiz öleceğiz. Sakin ol dedim.
Hemen bir çözüm bulmalılar yoksa bu sonları olacak. Eyvah, canavar içeriye girmiş.
Herkes şimdi çatıya gitsin. Reff, onları nasıl durduracağız?
Niye söyleyecekmişim? Evet, bana abone olun. Tamam, söylüyorum, canavarı yakabilirsin. Bu çakmağı al. Bunu yapabilirsen helal olsun.
Tamam millet, bu su kovalarını aldım ve çıkın buradan. Bu iş bende. Efendim bunu tek yapamazsınız. Bu bir emirdir. Size güveniyorum efendim.
Canavarlar geldi, bakalım yapabilecek misin?
Gelsenize ezik yaratıklar.
Sana saldıracaklar.
Ateşten korkuyorsun değil mi? Görüşürüz. Sen arkadaşını öldürürsen yaşamana izin vereceğim. Aferin sana. Ama yalan söyledim.
Neden köylülerin komutanı olduğun belli oluyor. Tamam, komutan da kurtuldu. Güzel, hala baya köylümüz var.
Efendim başardınız. Beni dinleyin millet. Hala dört tane daha mod kaldı. Yani ekipmanlarımızı güçlendirmeliyiz.
Haklısın, köylülerin oynaması gereken dört tane daha korku modu kaldı ve gittikçe zorlaşacaklar. Sunucu, sıradaki modu çalıştır.
Hemen elmas bulmalıyız. Hadi hadi.
Tamam, köylüler maden yapıyor gibi. Ama yine de normal canavarlara da dikkat etmeleri lazım. Sen, en sevmediğin canavar ne?
Creeper olabilir.
Korkunla yüzleş.
Neden?
Peki senin en sevmediğin canavar ne?
Kesinlikle Enderman.
Niye Enderman?
Çünkü onlar siyah.
Ta, ta, tamam anladım. Yapman gerekeni yap. Bunlar artık elmas bulacaklar mı? Çünkü bulamazlarsa öldürülecekler büyük ihtimalle.
Oley, elmas buldum.
Oo kardeşim ne güzel zamanda bulmuşsun.
Ne demek istedin?
Arkana bak. Aa, ikinci mod mağara şeytanı. Bu iyi olmadı. Köylüler kendini savunamaz.
Efendim, mağara şeytanı bizi buldu, elmasımız var mı? Hayır. Ama daha iyi bir şey buldum.
Av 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 herkes ölüyor. Onu yere bırak. Hayır, köylüler siz de ona saldırın. O size saygısızlık yaptı.
Haklısın, buna bir son vereceğim.
İşte bu aradığım şey. Şimdi bitir işini. Ne? Yaklaşıyor, saldırın ona. Tamam, kaçın.
Hazır mısın asker? Evet.
Aa, daha hızlı kaçın.
Hah, burada güvende olmalıyım.
Saklanmak işe yaramadı.
Çirkin canavar, beni takip et.
Nereye götürüyor onu?
Asker hazırlan.
Warden'ın yanına mı gidiyor? Nereye gitti o?
Şimdi tuşa bas.
Oo, Warden burada. Çekişmeli olacak. Ya da olmayacak. Ama kazandılar. Mağara şeytanı öldü, artık köyler de elmas toplayabilir.
İyi işte asker. Şimdi biraz dinlenebiliriz.
Neyse. Sunucu kalan tüm modları çalıştır.
Tamam millet, odaklanmamız lazım. Eğer onları sırayla öldürürsek kurtulabiliriz.
Haklısın ama şimdi yapmamız gereken onları bulmak. Al bu haritayı, her modun her yeri burada gözüküyor.
Sağ ol Reff. Hadi yola koyulalım.
Yalan söylemeyeceğim, bu orman korkutucu duruyor. Ay, o ses de neydi?
Köylüler cesaretli olun.
Ey, ne yapıyorsunuz?
Jamal ne yapıyorsun burada? Sen bu videoda olmamalıydın.
Aa, onu canavar sanmıştım. Asker arkana bak. Eyvah.
Canavar onu kaçırıyor.
Yardım edin.
Onu bu terk edilmiş malikaneye götürdü sanırım. Herkes acele etsin, onu kurtaralım.
Reff ne olur bize yardım et. Askerime bir şey olmasını istemiyorum.
Niyeymiş o? Bana abone olun. Tamam, yardım edeceğim. Sunucu beni hayatta kalma moduna geçir. Tamam millet, hadi yapalım bunu. Tamam, terk edilmiş malikaneye gidiyoruz.
İki gruba ayrılacağız Reff. Sen A grubuyla ben B grubuyla gideceğim. A grubu A kapıdan girin. Benim grubumsa üst kata camdan girecek. Askerimi bulacağız.
Tamam efendim. Hadi A grubu gidelim. Bunlara ne olmuş zavallı köylüler? Bunu yapan bir canavar olmalı.
Aslında Reff hayır, bu bir korku modu.
Tamam, bu yoldan. Hadi şu odaya bakalım. Boş. Peki bu? Burada da bir şey yok. Burada ne var? Bir sandık. Bu sadece bir kitap. Aa, canavarın gözlerinde X var. Bu ne demek? Millet, bir şey buldum. Millet? <gasps> Geri çekil yoksa vururum seni. Ben de öyle düşünmüştüm. Eyvah, komutanın yanına gidiyor.
Aramaya devam beyler, asker her yerde olabilir.
O bulmadan önce komutanı ben bulmalıyım. Hadi hadi. Bekle. Asker, buldum seni. Gel seni çıkaralım buradan.
Ne? Ciddi misin? Peki seni çıkarayım buradan.
Asker neredesin? Beni duyuyor musun? Komutanım. Orada, hadi gidelim. Buradayım. Buradan geliyor ses. Asker her şey iyi olacak. Çıkaralım seni buradan. Güçlü kal. Komutanım. Ne oldu? Kaç! Sizinle çalışmak bir onurdu. Askerim.
Ne oluyor burada? Komutan çık oradan. Hadi komutan. Bu kadar yeter. Gözümün önünde ölemezsin. Komutan kendine gelmesin. O canavarı öldürmenin bir yolunu buldum.
Onu çocuğum gibi severdim.
Odaklan komutan. Bunu askerin için yapmalıyız. Al bu silahı. Oo, Bozo saldır ona. Tamam komutan, sık onun gözüne. Tamam iyi işte.
Seni çirkin yaratık.
Tamam kanka, bunu yapmana gerek yok.
Hayır, yapacağım. Bunu askerim için yapıyorum.
Üçü gitti, iki kaldı. Hala yeterli sayıda köylümüz var. Son korku modu o dağın tepesinde ama ona ulaşmak için karanlık ormanından geçmeniz lazım. Ağaçların arasında saklanan şeyleri bilemeyiz. Ve böylece benim size olan yardımım bitti. Sunucu?
Bekle Ref, yardım işimize yarar.
Ee, anlaşma böyle değildi.
Anlaşma bize askeri kurtarmamızda yardım etmendi.
Beni biraz daha ikna etmelisin. Ah, biraz daha. Tamam, ben varım. Ama sadece ormandan geçene kadar, sonrasında bırakacağım. Hadi yola koyulalım. Bizi ne bekliyor bilmiyoruz. Belki bu köylülere yardım etmek iyi bir fikir değildi. Bu orman bayağı korkunç.
Geldik mi?
Hayır.
Geldik mi?
Uf hayır. Şimdi sorma kes.
Hey Ref. Geldik mi? Ref, sonraki korku modunun ne olduğunu biliyor musun?
Dürüst olmak gerekirse fikrim yok. Sunucu bana sadece ilk modu söyledi. Haklısın Bozo. Öncekilerden tehlikeli olacak kesin. Aa, bir şey gördüm. O köylü mü? Nasıl hayatta kalmış o? Bekle. Sen git ve kontrol et. Seçim hakkın yok. Tamam, her şey normal gözüküyor. İyi misin? Tamam millet, yanlış alarm ya da doğru alarm, saldırın. <gasps> Durun, ölmeyin, mermiler de kaçıyor.
Hayır, Ref ne yapacağız?
Fikrim var, sen al bunu. Kendini feda etmen boşa gitmeyecek. Hadi git.
Aa!
Oh be, işe yaradı. Kaç köylümüz kaldı? Harika. Sadece harika. Neyse, sizi son moda götüreyim. Peki bu köylülere ne yapmışlar öyle? Tamam beyler, buraya kadardı. Artık yardım etmeyeceğim. Sunucu bana yetki ver. Tamam, dinleyin. Buraya bir sebep için geldiniz. Bu son mod size bir şey yapmaz. Onu parçalayın. Asker için yapın. Şimdi beni tekrar edin. Hadi yapalım.
Hadi yapalım.
Tamam, hazırsanız gidin. Ve son mod taklitçi.
Eyvah, köylülerin işi bitti.
Beyler burada ne olursa olsun bebe olurdu.
Savaş başlasın. Oo, köylüler etrafını sardı onun. Ona ok atıyorlar, bu işe yarayabilir. Hayır, biri öldü, beş kaldı. Yaparsınız, canı azalıyor.
Köylüler güçlü kalın, ok atmaya devam edin. Bunu daha fazla yapamayacağım. Öldür beni.
Ne yapıyorsun?
Senle ben kaldık Bozo. Hadi elimizden gelenin en iyisini yapalım.
İşte bu son şansları. Hadi beyler, size güveniyorum.
Bunu başaracağız. Ha!
Oo, harbi başardılar. Bozo ve komutan en iyisi sizsiniz. Tüm modları bitirdiniz. Tebrikler beyler. Hayatta kaldınız.
Askerim için yaptım. Keşke burada olsaydım. Haha iyi işte komutan. Ben her zaman senin yanındayım. Bunu unutma.